Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Short Life'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar okuldan gelir gelmez bu videoyu çekiyorum. Ben de böyle bir delikanlıyım. Arkadaşlar hani hafta sonuna girdik ya. Öyle videolar atacağım ki yani günde sekiz video atmaya çalışacağım. Bir günde sekiz video. Çok fazla bu arada. Başlayalım. En son level on üçte kalmıştık. Remzimizle devam, devam ediyorduk. Remzi'den çok çılgın hareketler geliyordu. Arkadaşlar oyunu sevdim bu arada, yükletebilirsiniz. Şöyle eğil eğil eğil, ölme. Bu, bu nasıl bir mekanizma ya? Ayağa geldik bu sefer de. Zıpladık. Bir daha zıpladık. Wow. Ananı sat. Ananı. Dur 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 dur. Uy, bacağımı kesiyordu. Kesemedi ama. Aldım, çok güzel. Mayın var, basmayacağız. Ve ilk, yani ilk winimiz değil. Bu videodaki ilk winimiz. Güzel. Devam ki. Level on dörde gidelim. Şöyle oy. Tövbe estağfurullah. İkili bir de oğlum, bu ne? Oğlum bu ne? <laughs> Allah düşmanımın başına versin böyle bir maki- makine. Şöyle patlasın. Tamam. Dur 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 dur. Bunu geçmek imkansız ha. Dodu dostum. Dodu dostum ama ben geçtim. Burada dur diyor. Atma beni bak. Ananı sat. Hayvan mıyım lan ben? Ben de Remziyim yani. Bir insanız yani biz de. Evet insanız, ağzına sıçayım. Adamların bize <laughs> uyguladığı muameleye bakar mısın? İnsanız. Evet kardeşim, insanız. Devam ki. Ananı satayım. Ananı hayır. Ananı hayır. Oğlum o kadar geldim. Nasıl öldüm? Oğlum o nasıl bir makine? Ağzınıza sıçayım. Bu oyunu yapan kişinin yani nasıl bir geleceği var aslında? Onu merak ettim yani. Bu oyunu yapan kişinin normal bir geleceği olamaz. Yani geleceği değil işte, geçmişi. Yanlış söyledim, geçmişi. Oy. At beni babo.
Of, kafam kırıldı. Ama hala hayattayım. Ben de böyle bir delikanlı. Ya ananı. Niye vurmadın? <laughs> Hayır hayır. Şu balta hem ne, ben konuşmayacağım. Burada ne oluyor bir anda bu Remzi'ye? Eee yapıyor. O siktir! Gördünüz mü? Ne oldu lan? Çarpıldı. Remzi! Remziciğim! Senin ananı... Dur lan. Remzi! Remzi senin amına... Remzi orada bir çarpılma yaşadı. Ha. Oğlum boynun nasıl kırılmıyor lan? Devam. Dur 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 dur. Dur dur dostum dur. Ve yine geldik. Yine öldük. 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 Ağzına sıç. Ben bu leveli geçip geliyorum. Sizi bekletmeyeceğim. Buraya tekrar geleceğim. Of of. Oğlum o ne? Arkadaşlar tekrar oraya geldik. Abaga. Uy, hiçbir şey hiçbir şey götüme girmedi. Yani hiçbir ok götüme giremedi. Ha ha ha. Bu arada şey e, Falafel Kralı'nı bekleyen arkadaşlarımız olabilir. Ben onu çektim. Bugün yayınlayacağım. Yani haberiniz de olsun. Şöyle. Ananı o ne? Korktum lan. Bismillah. Allah'ım sen bizi koru ya. Şöyle. Yani şu an üç tane video çekeceğim. Yani bir günde sekiz video atmam lazım yani. Hafta sonunda. Bir günde sekiz video mu var? Oy fake. Bu ne? Go back. Bir yani.
İngilizce bilmeyenler için de aynı. Oğlum ağzına sıçayım. O ne? Oha. Bu ne? Patlamıyor da. Ya Allah ya bismillah. Oo. Tövbe estağfurullah. Oğlum. Oğlum. <laughs> Bu nasıl bir görüntü? Bu nasıl bir görüntü Allah aşkına? <laughs> Of, duvara da dayadı. Kardeşim onu çeksene ya. Oğlum duvara niye dayıyorsun? Ama güzelce çık işte. Kürek yüzünden çıkamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kürek yüzünden çıkamıyorum. Çok saçma bu. Delirmek üzereyim ya. Oğlum dayama dayama. Çık şimdi hadi. Çık çık çık. Senin ananı. Oraya tekrar gelip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Bana attı bu, tamam mı? Ben böyle böyle gidiyorum, tamam mı? Bir anda küreye attım. Bir zıpladım, kürek ayağımın yanından geçti. Çok kral bir hareket yaptım orada. Yani alkışlayın beni. Şaka yaptım. Ne yapıyoruz? Ne oluyor? Bismillah. Bismillah'ın gücü adına ya. Ya Allah. Win. You win. Artık yani prolaştık ya. Oğlum o oradan benim testere na artık prolaştık dedikten sonra üç saniye sonra ölünce gelen pişmanlık sonra. Ama abi prolaşmışız yani. Övülmek gibi oğlum, tövbe. Allah. Allah bombastik. Koş. Öldük mü? Aa, ayağıma girdi, bir sorun yok. Hiç sorun yok. Dur bekle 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 bekle. Oyun oynarım. Matla koy. Yes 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 yes. Yes fucking. Atla diyor, atlayalım. Ne oldu? Kalk. Bak burada öyle durursam sinirlenirim. Hem de nasıl sinirlenirim yani. Ananı sikerim. Koş. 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 Herkes, herkes, herkes. Wow, you win.
Don. Hatta bir kez de şu şu bizim kıvrakla oynayak mı yeni açılan? Bununla oynayacağım. Bunun adı ne olsun? Bunun adı Enes Batur olsun. Artık senin adın Enes Batur. Ne yaptın Enes'im? Enes Batur. YouTube budur he. Oğlum bu... Aa! Enes Batur'un kafasına ok girdi son dakika. Ünlü YouTuber Enes Batur'un kafasına ok girdi. Aman. Wow. Oğlum bu karakter Remzi'den daha iyiymiş harbi vallahi. Remzi değişik değişik yani. Ukalası oğlum. Öleceğim diye korktum. Ananı. Kalk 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 kalk. Lan kalk. Öleceğiz. Aldım. Hoppa, you win. Ya kolaysın be bro. Bu arada en uzun çektiğim o, videolardan biri olacak bu da galiba. Çünkü Short Life oyununu bayağı beğeniyorum. Ve heyecanlı oluyor oyun. Yine hoşuma gidiyor. Abi ne yapmaya çalışıyorum? Enes Batur'umuzla tam gaz devam ediyor. Waba! Anladım. Anladım anladım. Nasıl düzenek kurmuşlar. <laughs> Hayır hayır hayır. Anam. Aa, bir şey oluyor orada galiba. Ok giriyor benim vücuduma. Ölü vücudumdan ne isterdiniz birader? Senin ananı. Aa. Aynen kanka bir şeyler. <laughs> Oyun oynarım. Matma koyunca, matma koyunca oyuncaklarım. Hayal kurarım. Allah uğraşırım, soru sorarım. Hemen cevap ararım. Macerama katılın sizlerle. Lan lan var mısın? Oğlum koltuk gidince niye indim ben? Abi durun ya arkadaşlar. Buradan geçerken şöyle eğilecekmişiz. Bir de şey, Enes Batur biraz saçma geldiği için bunun adı Baturay. Baturay'ı beğendiniz he? Baturay. Bahar mı güzel isim? Ananız annem de oradan bağıran. Abi geliyorum ben. Devam ediyorum.
Bu bot çok hızlı ha. Oğlum. Ya Allah. O ne lan, yukarıda bombalar mı var? Biz... Oğlum o ne? Arkadaşlar ben You win alınca ge- e, göstereceğim size you win'i. Ve win'i aldık arkadaşlar sonunda. O, yemin ederim ki on kez denedim. Öyle başarabildim. Tekrar orada Mike Tyson kolu görüyorum ha. Yine mi yumruklayacağı yumruklayacağı? Ben biliyordum. Aa! Ben biliyordum oğlum. Bak. Yumruklanacağımızı nereden biliyorum diye soruyorsanız boş verin. Bu nasıl bir mekanizma Allah'ını seveyim ya. Senin ağzına. Ben bu oyunu oynarken hem keyif alıyorum hem sinirleniyorum. Çok saçma oluyor. Ay. Lan ne? Ah. Bir şey olmamış. Iı, yapıyor. Arkadaşlar bu video galiba kısa sürecek ama yani uzun videolar tabii atacağım da. Çünkü bu sefer pek sarmadım. Arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seviyorum sizi.